İnsanların dikkati çok çabuk dağılıyor. Sizce neler yapmalı?
Evet, dikkati belli bir noktada tutmak birkaç dakikayı aştığında insanı çok zorlamaya başlar. Ee, kaliteli seri dikkat politikası geliştirmek lazım. Yani kısa bir dikkatle çok iyi netice almak için e, şuuru iyice açmak lazım. Yani çok uyanmak lazım. E, seri düşünmek lazım. Seri karar vermek gerekiyor. E, dikkatin kapanması durumunda ya da azalması durumunda da e, dikkati ara ara başka yere kaydırarak ama gene aradığımız konuya dikkati teksir etmeye hazır olarak dikkati dinlendirebiliriz. Ve o şekilde devam edebiliriz.